Oo, bura yanıyormuş be.
Sen bir ringe çık da yanmayı o zaman gör.
Cemal abi.
Oo, kardeşim ne haber? Yok mu dövüş?
Yok be abi. Yatıştayız.
İyi iyi. Abin nerelerde?
Buralardaydı. Çıkar ortaya.
Ha bak bu da benim kuzen Emre. Senin meslektaş.
Hadi canım. Bunun burun sağlam duruyor.
Gardımı indirmiyorum kardeşim.
O zaman bir gün ringde karşılaşırız.
Bana fark etmez.
Eyvallah. Ben bir abime bakayım geliyorum hemen.
Eyvallah. Patron yerini almış.
Bu adam buradan çıkmıyor galiba hiç.
Sanmıyorum. Baksana ayağına kadar getirdi bizi.
Ne yapıyoruz?
Kafesi karıştırıyoruz.
Göçmenler sorun çıkarmaya başlamış. Fiyatı düşürmüyorlar.
Ulan zaten mal oradan buraya gelene kadar 1000 kişinin elinden geçiyor. Ona para buna para. Biz ne kazanacağız oğlum?
Militanlara ayarı verdim. Ufak bir uyarı gidecek bizden.
Ufak değil. Gerekirse o tarlayı yaksınlar. Benim de canımı sıkmasınlar. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada?
Ben hallederim abi.
Aga bunlar ne?
Girdik artık bu işe. Geri dönüş yok.
Gel gel sen de.
Ne oluyor lan? Dur! Ne yapıyorsunuz lan siz? Kimin mekanı burası biliyor musunuz?
Önce onlar başlattı.
Cürmünüz ne lan sizin? Atın lan şunları dışarı. Elimden bir kaza çıkmasın.
Çek lan elini. Çek.
Bırak birader, bırak. Çıkıyoruz.
Bırak.
Bırak.
Yani Melisa'nın özel hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyorlar. Çok ilginç.
Bir şey mi sakladığını düşünüyorsun?
Olabilir. Genelde öyle olur ya. Yani görünenin altından daha fazlası çıkar.
Arkadaşlarıyla konuşalım o zaman.
Tabii. Bence telefon kayıtları, sosyal medya hesapları, mailleri, her şeye bakmak lazım.
Olur, bakalım.
Komiserim, bir dakika bekler misiniz? Bir anda geldim ama görüşmenizi bozmadım değil mi?
Yok, sorun değil. Siz de işinizi yapıyorsunuz.
Melisa'ya çok bağlılar. Uzun bir yas dönemi yaşayacaklar gibi gözüküyor.
Normal değil mi?
O anlamda söylemedim. Yas döneminin evreleri vardır. Kolay kolay kabullenmeyecekler.
Katilini bir an önce bulursak en azından biraz olsun acıları diner.
Aynı fikirdeyim. Bu arada Hakan komiserim, ben sizi tanıyorum. Serap Hoca'nın atölyesinde görmüştüm.
Kursa mı gidiyorsunuz?
Evet. Gerçekten çok iyi bir öğretmen.
Öyledir. Başka bir şey yoksa bizim merkeze geçmemiz gerekiyor.
Son olarak Melisa'nın nasıl öldürüldüğünü sormak istiyorum. Aile iletişimimiz için gerekli olabilir.
Boğularak öldürülmüş.
Hadi ya, kötü bölüm.
Maalesef.
Neyse, sizi daha fazla tutmayayım. İyi günler.
Size de.
Oğlum, dövüşçü adam düşünmez lan.
Bilemedim abi. İyi para ama.
Tamam lan. Maç başına 10.000 olsun.
10.000.
Bak, bu son teklifim ha.
Kabul. Ama kuzenim Cemal de olacak. Antrenörüm olarak.
Hı. Ona da kabul.
Ne zaman başlıyorum?
Hemen bir maç ayarlarız. Alpay, çocukları bizimkilerle tanıştır. Maç içinde rakip bul.
Tamam abi.
Basit oldu sanki.
Bir kamyon adam dövdük. Daha ne olsun ya.
Bir şeyler çıkmıştır ya. İyi bakın şuna.
Saatlerdir çalışıyoruz komiserim ama hiçbir şey yok.
Boşa çalıştık desenize şuna. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Nedir sorun çocuklar? Bana da anlatın.
Elimize kanıt yokmuş baba, öyle diyorlar.
Ya anlatın peki ya, dinliyorum.
Maktulün evinde ya da yakınında hiçbir güvenlik kamerası yok müdürüm.
Yani katile dair bir şey öğrenemedik öyle mi?
Maalesef. Bindiği araba, giydiği kıyafet vesaire hiçbir şey bilinmiyor.
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Hadi delil yok anladık. Tanık da mı yok kardeşim ya? Eşi, dostu, komşusu falan yok mu bu kızın? Biri de çıkıp konuşmadı mı?
Sahadaki arkadaşlar çok zorlandılar. Kimseden ifade alamıyorlar.
Aferin onlara, aferin, aferin, aferin.
Ben bir şey yakalamış olabilirim.
Ha.
Hadi inşallah.
Ne buldun?
Mesut, cinayet mahallinde Melisa'yı nasıl bulduğumuzu hatırlıyorsun değil mi?
Gayet iyi hatırlıyorum. Yatağında bulduk. Uyuyor gibiydi.
Evet ama evin içinde de boğuşma izleri vardı. Olay yeri inceleme ekipleri teyit etti. Yani önce başka bir odada boğularak öldürüldü, sonra da cesedi yatağına yatırıldı ve bu şekilde bırakıldı.
Yani bir katil kurbanını öldürdükten sonra niye yatağına yatırır ki?
Ruh hastası olduğu için herhalde. Yani bu tip adamların böyle tuhaf ritüelleri olabilir baba. Daha önce de rastladık böyle şeylere.
Bu dediğin ritüeller seri katillerde olur.
Ben de bundan şüpheleniyorum baba. Aynı ruh hastası başkalarını da öldürmüş olabilir mi diye merak ettim. Kısa bir arşiv araştırması yaptım. Ve aradığımı buldum.
Ne buldun kızım, anlat hadi.
Cinayet şubenin çözemediği faili meçhul bir dosya. 2019 Ekim'inde aynı Melisa gibi yalnız yaşayan bir kadın boğularak öldürülmüş. Cesedi de yatağında bulunmuş.
Peki başka ne benzerlik var?
Önceki maktul de Melisa gibi beyaz yakalı. Yani iyi kazanan ve yalnız yaşayan bir kadın. Olay yeri incelemesinde kadının öldükten sonra yatağına taşındığı ve katilin onu banyoda yıkadığı, saçından da bir parça kestiği belirlenmiş. Ancak faili bulunamamış.
Profil Melisa'ya çok benziyor.
Biz sahiden bir seri katile mi denk geldik şimdi?
Bence öyle. İki kadın da aynı yöntemle öldürüldü ve iki cinayet mahalli de aynı ilçe sınırlarında. Bu kadar tesadüf olamaz.
Bu çalışmayı bizden başka kimse bilmiyor değil mi?
Kimse bilmiyor baba, dosya bizde.
Heh, güzel. Basından uzak durun. Gazeteciler böyle hikayelere bayılır. Hiç kimseyle konuşmayın, tamam mı? İşi sulandırmaya gerek yok.
Baba, ben müsaadenizle bir Hakan'ı aramak istiyorum.
Hakan nerede?
Adli tıpta Melisa'nın otopsi sonucunu bekliyor.
Ha, alo Hakan. Melisa ile ilgili bir şey var.
Bir saniye. Hocam müsait misiniz?
Tabii buyurun.
Selin, hoparlörü alıyorum.
Tamam. Melisa'nın cesedinde öldükten sonra yıkandığına dair bir bulgu var mı?
Evet, vücudunun belli bölgelerinde nemlenme ve şampuanlara ait kimyasallar tespit edildi.
Peki saçından bir tutam kesilmiş mi?
Fark etmedim ama bir daha bakalım.
Bakın hocam, şurada bir kısalık var sanki.
Evet, saçın simetrisi bozulmuş. Ucundan 4 santimlik bir kesilme var.
Anladım. Başka bir bulgunuz var mı?
Bunlar dışında yok.
Peki, kolay gelsin.
Ben ikna oldum. Kesin aynı adam.
Yani 2 sene sonra tekrar öldürmeye başladı.
Peki bu dosyalarda tek bir şüpheli bile yok mu?
Yok baba, katil hakkında hiçbir bilgi bulamamışlar.
Ya öldürmeye devam edecek ya da yine saklanacak. Ve eminim ki bu adam kendine çok güveniyor.
Seri katil hedef seçer. Hakkında bilgi toplar. Bir şekilde Melisa ile bağı var yani. Onu çözmemiz lazım.
Ne gerekiyorsa yapın. Psikologlarla da konuşup katilin profilini çıkartın. Bir an önce bulalım şu adamı. Ha?
Tamam.
Baş üstüne müdürüm.
Hadi kolay gelsin.
Çayını al Rıza baba.
Ha, sağ ol.
Al.
Teşekkürler, sağ ol.
Kimi arayacağım psikolog falan?
Bakalım.